Arkadaşlar birlikte kardeşimle video çekiyoruz. En güzel videomuz olacak. Hemen bu bütün karakterleri, bütün karakterler var şu anda. Bütün kişilerini takılı yaptım.
Bende de var. Bazı hileli oynuyoruz.
Bu arada ileri oynuyoruz ama kardeşim video çekelim.
Yani ben de çekemiyorum.
Tamam oyna.
Yanımda
Ben de varım. <laughs> Çınar niye şımardım bir anlatsana.
Bilmiyorum. Öyle oyundan indim. Evet.
Ben de susadım ya sanki. Birazcık su versene Çınar.
Sonra bir de
Olmadı.
Off I go.
basayım mı? Lan basılı mı? Ben
No rest for the wicked.
bak, arkadaşlar çok güzel bir video çekiyoruz. O zaman biz kaybettiğimizi siliyoruz, onun üzeri yapıyoruz biz. Babam öyle diyor böyle.
Evet.
Kanalımızın adı ne söyleyeyim mi? Toprak Dölek. Toprak Dölek.
Çınar.
Çınar.
Abimin adını da koyduk, onu da söyleyelim.
Caner neydi? Dölek.
Gölek. O çok uzun ya.
Dölek.
Bir de Caner'in, bir de abimin soyadını koyduk. Neydi?
Adı şey yapmış. Çok oynamış. Videomuzun adı Toprak Dölek. Evet.
Aslında Toprak Gölek değil de ben değiştirdim.
Ya değiştiriliyor bazı arkadaşlar. Senin de o zaman değiştiriyor. Oynanıyor.
Böyle. Ya başlamıyor ya.
Ya olmuyor, niye olmuyor ya?
Ben bir dakika sileyim seni.
Sil boş ver.
Şimdi olacak.
Bekle. Öyle arkadaşlar çok özür dilerim. Birkaç sefer oynayamayız. Çok özür dilerim. Çok.
Evet ama benimki basit. Ya ben biraz yorgunum, yine de bir video çekeyim dedim.
Ama niye olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Şimdi bir dakika benim. Ben seni 2 dakika sileceğim.
Ben başa ben oynuyorum.
Ben de böyle.
Ben oynuyorum.
Özür dileriz arkadaşlar. Çınar'la oynayamadık çünkü olmuyor.
Ben oynuyorum.
Olmadı.
İşte ben oynuyorum. Ben niye
Ben de ama şöyle ben ekran görüntüsü böyle daha güzel oluyor bak.
Arkadaşlar.
Çok çok kötü bir durumdayım şu anda arkadaşlar. Çok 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 çok, çok kötü bir durumdayım.
Ben ne durumdayım ben?
Ya bak sen ne yapamıyorsun?
Kaç kaç kaç.
Ama da var.
Siktir git lan buradan. Siktir git lan buradan. Siktir git lan buradan.
Be a bit bold. What sparks?
Ne bir adam ya. Çok
Mr. P is gonna be so happy.
oyunda var ama biraz geliştiriyorlar oyunu. Her gün bir tane
Still got it. Dynamic. Okay, I'll let the tell the tale. Make it snow.
Aferin evladıma. Bunlar abes bakalım. Gerçekten bir şey gerçekler gibi olur.
Okay, already
Sonra yaparız. Böyle alın alın alın, bak böyle olur.
İşte bunu alırım.
Güzel bir video oldu ama Çınar'la oynamak isterim.
Bakalım internet arkadaşını yapacak.
Daha çok oynamak isterim. Birazcık kötü oluyor. Neyse arkadaşlar. Ya bu arada ben bunu kendim kastım her şeyini. Göstereyim hemen. Şöyle hepsini ben kastım.
Yok değil, yalan söylüyor.
Yok, yalancı sensin. Sen hilesini elinde yaptın.
Ben de yaptım. Sen de yaptın.
Ya.
Yaptım.
Ya ben yapmadım arkadaşlar. Yorumlara yazın kim yaptı diye.
Sana yaptırdım mı sana?
Ya ben yaptım mı?
Yaptım.
Arkadaşlar Çınar yalan söylüyor bence.
Yok, yalan.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu yalan.
Çok güzel bir video oldu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu kadar basit.